Değerli basın emekçileri, değerli aileler, demokratik kitle örgütleri, emek meslek örgütleri, siyasi partiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ve on Ekim'de dokuz sene bugün gibi burası kana bulanmıştı. yüz dört barış güvercini kana bulandı. Alan kana bulandı. Türkiye kana bulandı. Barışa kan sıçrattılar. Ve burada yitirdiğimiz yüz dört barış güvercinini saygıyla, umutla, dirençle anıyorum. Onları unutmayacağız, onları unutturmayacağız. Çünkü onları unutursak, onları unutturursak yeni katliamların kapılarının açılmasına ve aralanmasına sebep olmuş oluruz. Onların tek talebi barıştı. Onların tek talebi adaletti. Onların tek talebi Türkiye'de devam eden savaş ve çatışmaların bitmesiydi. Onların talebi Orta Doğu'daki savaşların ve çatışmaların bitmesiydi. Onların talebi Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesiydi. Onların talebi ekmekti. Emeklerinin hakkıydı. Çünkü onlar bilir ki ekmek olmazsa barış olmaz. Ekmek olmazsa adalet olmaz. Bunu çok iyi bilenlerdi burada katledilen yüz dört güvercinimiz. Onların talebi kadınların katledilmemesiydi. Onların talebi geçtiğimiz günlerde İstanbul'un göbeğinde boğazı kesilerek, aynı işitvari yöntemle boğazı kesilerek katledilen kadınların kadın cinayetlerinde katledilmemesiydi. Onların talebi bağımsız ve adil bir yargıydı. Çünkü Türkiye'de yargı on Ekim davasında olduğu gibi sarayın koltuk değneği olmuştur. Onların talebi yargıda bağımsızlıktı bu nedenle. Onların talebi insan hakkıydı. Onların talebi özgürlüklerdi. Onların talebi Alevilerin bu ülkede eşit yurttaş olarak tanınmasıydı. Onların talebi geçmiş dönemde yaşanmış olan Alevi katliamlarının ve asimilasyon politikalarının son bulmasıydı. Onların talebi gençler göç etmesin, Türkiye'de iş bulabilsin, doğduğu yerde karnı doysun, gençler mutlu olsundu. Onların talebi gençlerin umudu ve mutluluğunu haykırmaktı.
Onların talebi eşit işe eşit ücretti. Onların talebi kısacası bu ülkede barışı, adaleti ve kardeşliği tesis etmekti. İşte bu iktidar on beş Temmuz'dan sonra daha da canileşen, daha da faşistleşen, daha da otoriterleşen bu iktidar kendi iktidar gücünü korumak için on Ekim Gar katliamını gerçekleştirdi. Ve geçmiş dönemde o hatırlayacaksınız on Ekim'e kadarki sürede adeta bir katliamlar alarmına basılmışçasına her yer katliam oldu. Antep'te düğün katliamı, H D P'nin mitingi, orada gerçekleştirilen patlama, H D P'nin Adana, Mersin il örgütlerine bırakılan bombalar, Antep düğün katliamını unutmadık. Beşik gibi mezarlar dizilmişti Antep'te. O fotoğrafı bütün dünya asla unutmaz. Ve Suruç'ta düş yolcularını katlettiler. Bütün bu katliamları IŞİD'le birlikte gerçekleştirdiler. IŞİD'in önünü açtılar. Bizler her daim söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Bu iktidar varlığını IŞİD'le işbirliği yaparak sağlamak istedi. Ve bütün bu katliamlardan haberdardılar. Ankara'nın göbeğinde kuş uçurtmayan, MİT'iyle, kolluk kuvvetiyle hepsinden haberdardılar. Ankara Gar katliamının davasını bizler izlerken orada korkuya ve dehşete kapıldık. Adeta itiraf ettiler bu katliamın adım adım nasıl gerçekleştiğini, gübreyi nasıl elde ettiklerini, bombayı nasıl hazırladıklarını, Antep'ten yola çıkarak Ankara'ya yollarının nasıl açıldığını dönüp mahkeme tutanaklarına bakarsak bu katliam nasıl, bu katliamın önü devlet, kolluk kuvveti, MİT tarafından nasıl açıldığını hepimiz görürüz. Ve buradan bizleri baskıyla yönetmek isteyenlere, bu ülkeyi otoriterleştiren ve her yeri kan gölüne çevirmek isteyenlere evet sözümüz var. Bizler yitirdiğimiz canlarımızı asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Onları mücadelemizde yaşatacağız. Onları amaçları neydiyse o gün buraya gelip bu mitinge katılmaktaki amaçları neydiyse bütün o amaçları gerçekleşene dek bizler Türkiye'deki bütün demokrasi güçleriyle birlikte, bütün sol sosyalist yapılarla birlikte, bütün emek meslek örgütleriyle birlikte, ve bu iktidara hayır diyen, biat etmeyeceğim diyen bütün muhalif kesimlerle bizler demokrasiyi burada tesis etmek için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Ve sevgili barış güvercinleri, sizlere sözümüz olsun ki bayrağınız asla yerde kalmayacak. Sizlere sözümüz olsun ki sizleri unutmayacağız, mücadelede ve her alanda yaşatacağız. Ve sizleri bugüne kadar unutturmayan bütün demokrasi güçlerine, ailelere, bu davada satır satır çalışan değerli avukatlara, on Ekim Barış Derneği'ne biz Türkiye halkları adına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve şu bilinsin ki bizler barış kazanana dek mücadelemiz devam edecek. Barış güvercinlerin kanadını kırdığını zannedenler bilsin ki bu ülkede sevgili Hrant Dink'in dediği gibi bir güvercin ürkekliğiyle yürüsek de bu topraklarda geriye dönüp baktığımızda arkamızda bize sahip çıkan insanların, halkların olduğunu bilerek bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Hepinizin huzurunda yitirdiğimiz bütün canları bir kez daha saygıyla anıyorum. Onları unutmayacağız, unutturmayacağız. Unutursak yüreğimiz kurusun.
Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P. Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P.
Şimdi Emek Partisi Genel Başkanı Seyit Aslan sizler.